Efendim herkese merhabalar. Sizlere Erzurum'un Aziziye ilçesinden seslenmekteyiz. Şu anda yanımızda kurucu müdürümüz Savaş Bey var. Efendim programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle Savaş Bey, sizleri kısa bir tanıyalım. Kendiniz hakkında bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Ben Savaş Çakır, Erzurum Narman doğumluyum. Evliyim, iki çocuğum var. Atatürk Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Aynı zamanda engelli bireylerin eğitimini kapsayan uzman öğretici öğretmeniyim. Yaklaşık 10 yıldır özel çocuklarla iç içeyiz. Bunların eğitimlerini vermekteyim. 2016 Nisan ayında kurmuş olduğumuz İlk Tercihim Özel Eğitim Merkezi'nde de uzman kadromuzla özel çocuklarımıza eğitim vermeye devam etmekteyiz.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Bizler geldiğimizde ne gibi hizmetlerden faydalanabiliyoruz sizlerden?
Bizim hizmetlerimiz okul içinde bedensel engelliler, zihinsel engelliler ve özgül öğrenme dediğimiz özel öğrenme güçlüğü çeken öğrencilerimiz. Bunun yanında otizm, Down, yaygın gelişimsel bozukluklar alanında eğitim faaliyetleri vermekteyiz. Okul dışı faaliyetlerimiz olarak atlı terapi, spor eğitimleri, yüzme, gezi, tiyatro gibi eğitime destek olacak bu tür faaliyetlerde ücretsiz olarak velilerimize sunmaktayız.
Özel çocuklarımızı sosyokültürel anlamda her türlü fırsatı burada sunuyorsunuz.
Evet, hepsini de ücretsiz vermekteyiz. Veliyi yani evinden alıp ücretsiz servislerimizle, yanında servis ablalarımızla okula kadar getirip eğitimlerini verip daha sonra tekrar aynı şekilde evlerine teslim etmekteyiz.
Her türlü kolaylığı da sağlıyoruz diyorsunuz kurum olarak. Peki aile olarak bizler sizlere öğrencilerimizi getirdiğimizde en başta nelere dikkat etmeliyiz?
Bizim verdiğimiz eğitimler çocuğun yaşına, seviyesine ve amaçlarına uygun hazırlanan özel programlar, çocuk özel programlar uzman ekibimiz tarafından birebir yüz yüze eğitim şeklinde verilmektedir.
Her çocuğun durumuna göre bir eğitmenimiz var ve her konuda yardımcı oluyor.
Evet, aynen öyle. Her çocuğun seviyesine, durumuna ve ihtiyaçlarına göre kadromuz hazır bir şekilde onları eğitmektedir.
Peki bizler sizlerle nasıl iletişime geçebiliriz? Sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Arama motorlarından İlk Tercihim Özel Eğitim Merkezi yazarak da ulaşabilirler. 328 0098 numaralı telefondan da bizlere ulaşabilirler. Her türlü danışmanlık hizmetini biz onlara vermekteyiz.
Peki ben sizlere çok teşekkür ediyorum Savaş Bey, bize vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Son olarak bizlere ve ekranları başında bizi izleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Atatürk'ün de dediği gibi eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur.
Evet efendim, sizler de Savaş Bey'i duydunuz. Eğer etrafınızda özel eğitime ihtiyacı olan bireyler varsa gönül rahatlığıyla ilk tercihim özel eğitim merkezine yönlendirebilirsiniz. Ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşçakalın.